Aziz dostlar, kıymetli kardeşlerim, yeni bir Said Nur ve Talebeleri videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Önceki videomuzda Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin birinci talebem dediği İbrahim Hulusi Yahyagil hakkındaki videomuzun ikinci bölümünü sizlerle paylaşıyorum. Değerli kardeşlerim, o videomuzun sonunda demiştik ki bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Eğirdir Dağ Komando Okulu'na yüzbaşı olarak tayini çıkan ve asrın müceddidi Büyük Üstad'la buluşmaya giden yolun açıldığı Hulusi Bey, Eğridir Dağ Komando Okulu'nda yüzbaşı rütbesiyle görevdeyken on dört Nisan bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde Barla'da sürgünde bulunan üstadı ziyaret eder. Kendisine uygun bir şeyh ve mürşit aramak maksadıyla yola çıkan Hulusi Bey'e Üstad Bediüzzaman Hazretleri bu ilk karşılaşmada "Kardeşim ben şeyh değilim, ben imamım. İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani gibi imam" demişti. Hulusi Bey aradığı hakiki menzilin eşiğine, yani Barla kürsüsünün merdivenine ulaşmış, üstadına talebe olmuştu. Hulusi Bey'in ziyaretinden sonra Barla'nın iklimi değişmişti. Güller daha güzel bir kokmaya, bülbüller daha anlamlı şakımaya başlamıştı. Bir yüzbaşının ziyaret etmiş olması, halkın Bediüzzaman'la ilgili ürkek düşüncelerini olumlu yönde etkilemişti. O yıllarda önceki bölümlerde de ifade edildiği gibi üstadın yanında üç beş garip insan vardı. Hulusi Bey Eğridir'de iki yıl sekiz aylık görev süresi içerisinde dört saatlik mesafede olmasına rağmen üstadı Barla'da ancak altı kez ziyaret edebilmişti. Daha sonraki yıllarda iki defa daha olmak üzere toplam görüşmesi sekiz kez olmuştu. bin dokuz yüz elli yılında albay rütbesiyle ordudan emekli olmuştu. Kıymetli kardeşlerim, emekli olduğu yıl Barla'daki ziyaretinden yirmi yıl sonra Üstad'la yedinci görüşmesini yapmıştı. sekizinci ziyareti ise bin dokuz yüz elli yedi yılında Eskişehir'de gerçekleşir. Üstad, Hulusi Bey'e karşı çok titiz davranmaktadır. Mektuplarındaki cümlelerde birinci talebesine muhabbeti hep tazedir.
Bediüzzaman Hazretleri Hulusi Bey'in mektuplarla sorduğu suallere verdiği cevaplardan Mektubat isimli eserinin büyük kısmı teşekkül etmişti. Üstad, Neşri Envar Kur'aniye'deki muvaffakiyetin ve gayretin ve şevkin bir ikram-ı ilahidir, bir kerameti Kur'aniyedir, bir inayeti Rabbaniyedir. Sizi tebrik ediyorum diye Hulusi Bey'e hitap ediyordu. Hulusi Bey'i çok sevdiği biraderzadesi Abdurrahman'ın, yeğeni Abdurrahman'ın yerine kabul etmişti. Gene Hulusi Bey'e sabahki duada ben seni yanımda hazır ederim. Senin akşam dersinde ben hazır bulunurum, böylece günde iki defa görüşürüz demişti. Değerli kardeşlerim, bizzat on bir on iki yaşlarımdan itibaren İmam Hatip Okulu yıllarımda ders rahlesine oturma ve sohbetini dinleme şerefiyle şereflenmiş olduğum Hulusi Bey, akşam derslerinde sık sık aramızda hürmet gösterilmesi gereken bir zat var. O zat üstadımızdır. Her akşam dersimizi teşrif eder derdi. İlerlemiş yaşına rağmen derslerde Hulusi Bey yeni bir talebe gibi hep diz üstü oturmayı tercih ederdi. Hulusi Bey, ben yirmi dersin on sekizinde üstadı derste hazır görüyorum deyince, o iki derste neden göremiyorsunuz denilmiş. O da şöyle cevap vermişti. Allah bilir, kardeşler arasında küsler ya da kalben kırıklar olduğunda, bir de tecessüs niyetiyle derse gelen olduğunda diye cevap veriyordu. Bediüzzaman Hazretleri, Hulusi Bey henüz kendisine talebe olmadan iki yıl önce Barla'da risaleleri kaleme aldığında askerlik temsilleriyle sözleri misallendiriyordu. Sen bir asker olduğun için askerlik temsilatıyla sekiz hikayeciklerle birkaç hakikati nefsimle beraber dinle diyordu ilk sözlerde. Çünkü Barla sürgününe giderken, Üstad daha kayıktayken Barla'da Hulusi Bey'in ve diğer Barla sıddıklarının suretleri Bediüzzaman'a gösterilmişti. Değerli kardeşlerim, Hulusi Bey Üstad'la tanışmadan beş yıl önce Muhammed Küfrevi Hazretlerinin Üstad'ın çocukluğunda son dersini aldığı zattır. Halifelerinden Cizreli Zeynel Abidin Hazretlerine intisap eder. Bu mana önderinin halifelerinden Efe lakabıyla bilinen Alvarlı Muhammed Lütfi Efendi ile de Hulusi Bey'in yakın arkadaşlığı vardır.
Hulusi Bey, nurları kendi malı gibi kabul edip, neşrini hayatının birinci gayesi yapan, son nefesine kadar bu yolda sebat eden sadık bir yoldaşıydı. İhlas ve uhuvvette, uhuvvete, kardeşliğe büyük önem verir. Nur talebelerini gelip geçici siyasi konular için ehli imana karşı düşman yapan tavırlardan uzak durmalarını öğütlerdi. İhsan-ı ilahi olarak omuzlarımıza yüklenen hizmet o kadar önemlidir ki siyasetle uğraşmaya vaktimiz yoktur derdi. Hulusi Bey bir sohbette şöyle demişti. Barra'da üstadımız namazda cehri okunan, açıktan okunan namazlarda, sesli okunan namazlarda, bilhassa sabah namazlarında Kur'an-ı Kerim'in Elhamdülillah ile başlayan surelerini okurdu. Bambaşka bir tarzı vardı. Kur'an'ın hakikatlerini duyarak ve yaşayarak okurdu. Kur'an'ın ilahi sedası onun bütün ruhunu kaplardı. Onun okuyuşu diğer hocaların ve hafızların okuyuşuna benzemezdi. Tecvid-i manevi üzere okurdu. Yani Kur'an'ı manasına uygun olarak okurdu diyor, demişti. Değerli kardeşlerim, Hulusi Bey şerefli bir askerlik ve nurlu bir hayat yaşamıştı. Ömrünün son demlerine kadar hep hizmetle geçirdi hayatını. Bereketli doksan yılı geride bırakmasına rağmen derslerin devamlılığı konusunda çok titizdi. Son yıllarında ancak iki kişinin yardımıyla derslere getirilebiliyordu. Yaşlıydı, hastaydı ama dersi gene de aksatmıyordu. Hulusi Bey'in bir Kadir gecesinde Çanakkale'de çaldığı kapı açılmamıştı. Şehitlik beklerken o sırlı kapıdan gazi olarak geri dönmüştü. Yine bir Kadir gecesinde çaldığı kapı bu kez sonuna kadar açılacaktı. Nur'un birinci talebesi Hulusi Yahyagil, takvimler yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz seksen altıyı saatler yirmi ikiyi gösterirken Rabbine kavuştu. Öteler kervanına vasıl oldu. Rabbim üstadımıza ve Hulusi Bey başta olmak üzere bütün saf ve evvel talebelerine rahmet eylesin. Onların şefaatine bizleri mazhar kılsın. Değerli dostlar, yeni Said Nur ve talebeleri videolarında buluşmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.